Kabalak rampasından bu yana hala trafik bu şekilde. Bakar mısın, hiç ilerlemiyor. Burası hiç ilerlemiyor. Yani aşağı gidiş yok. Ambulanslar, itfaiyeler yine olay yerine, yangın yerine. Ya bu itfaiye nasıl geçecek, oradan gidecek bilmiyorum. Şu andaki trafik hiç akmıyor. Hiç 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 akmıyor şu an. Hani gidiş bu şekilde ve Kabalak rampası başından itibaren. Bakar mısın? Hala hala Engin.
Çok uzun. Baksana ileriyi çek ileriyi.
Hani bakar mısın? Böyle bir şey yok. Hiç ilerlemiyor ki. Yeter. Hiç ilerlemiyor. Bekliyorlar. Biz de bekledik az önce. Yangın müthiş. Çok çok valla.
Rezillik rezillik, başka bir şey değil.
Şu an Şifa Su'ya iniyoruz ve hala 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 devam ediyor. Hala devam ediyor.
Millet çekmiş
Evet. Of of of.
Ya bitmez bu, sabaha kadar çözülmez bu trafik.
Hakikaten çözülmez. Çözülmez çok. Çok enteresan da bugün.
Bak şimdi az sonra şifa suyu.
Gerçekten çok enteresan. Şifa Usta daha devam ediyor işte.
Aşağıya çek bak, yeni çek.
Araba yanmış.
Bakar mısın? Ay bu da adamın da şeyi ya. Ay çok enteresan ya.
Evet, şifa suyu aşağısı gör Arzu. Evet.
Bu ne Engin? Böyle bir şey yok.
Eyvah eyvah.
Millet resmen istop etmiş yani. Öyle de diyebiliriz.
Şu an şifalı suyu geçtik.
Şu an Şifa Usta'yız.
Geçtik şifalı suyu.
Geçtik ve hala şu an Düzce'ye inen trafik. Düzce'ye inen trafik. Çok enteresan. Bakar mısın?
Yığılca ışıklarında feci kaza diyor. Evet. Ne zaman? Ama bu 22 saat önce paylaşmış bunu abi ya.
Yok lan.